Evet arkadaşlar, bugün Behramkale Athena Tapınağı'ndayız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Athena Tapınağı, Assos Antik Kenti'nin en önemli yapılarından biri olarak öne çıkmaktadır. Görkemli yapısı ile günümüze kadar ulaşmış olan tapınak, adını koruyucu tanrıçası olan Athena'dan almıştır. Zeus'un kızı olan ve 12 tanrıdan biri olarak bilinen Athena, hikayeye göre bu bölgede uzun bir süre yaşamış ve koruyuculuğunu gerçekleştirmiştir. Bu sebepten dolayı tapınak o dönem çok fazla saygı görmektedir ve günümüzde hala önemli oranda turistik ziyaret yapılmaya devam ediliyor. Aynı zamanda döneminde ibadet yeri olarak da çok fazla kullanılmaktaydı ve önemli isimlerin ziyaretin etmesine fırsat veriyordu.
Milattan önce 2. yüzyılda kurulmaya başlanan Athena Tapınağı şehir olarak değerlendirilen önemli bir merkezde yer almaktadır. Özellikle inşaatının başlamasıyla beraber tamamlanması milattan önce 530 yılları arasında denk geldiği tahmin edilmektedir. Çatı ve duvarları bulunmayan Athena Tapınağı döneminde oldukça fazla olaya şahitlik etmiş önemli yapılardan da biridir. Ayrıca 32 sütunu bulunmaktadır ve hepsinin başlığı bulunur. Bilindiği kadarıyla tapınak Orta Çağ döneminde ve Osmanlı döneminde restore edildi. Hala çok önemli taş ve kalıntılar bölgede yer alırken bazıları ise belli başlı bir takım müzelerde sergilenmektedir.
Antik çağda tapınakların genellikle değer verilen kişilere ithafen inşa edildiği biliniyor. Athena Tapınağı ise Zeus'un kızı Athena'ya ithaf etmek sebebiyle inşa edilmiş, surların inşasından sonra konum özenle belirlenmiş, bu belirlenme sürecinde bölgenin hakim bir konumda olması dikkate alınmıştır. Böylelikle Athena Tapınağı antik kentin tam tepesinde yer almış. Assos'ta Athena'ya ithaf edilen bu tapınağın yanı sıra farklı bölgelerde Athena'ya ithaf edilen tapınaklar inşa edilmiştir. Bu tapınaklar Millet, Bergama, Faço gibi yerlerdedir.
Athena'nın mitoloji dünyasında dahil olduğu hikaye ise şu şekilde bilinmektedir. Metis ile birlikte olan Zeus rüyasında kendisinden daha güçlü bir erkek çocuğunun olacağını görüyor. Bu rüya sonrasında Zeus Metis'i yutuyor ve ciddi seviyede bir baş ağrısına yakalanıyor. Bu baş ağrısı sonrasında tanrılar Zeus'un kafasını balta ile yarıp tanrıça Athena'nın oradan çıkmasını sağlıyorlar. Kadınların yaptığı tüm işler ile sanatın koruyucusu olarak mitolojide yer almakta olan Athena bu şekilde dünyaya geliyor. Atina şehri ise ismini Tanrıça Athena'dan alıyor. Atina'da da Tanrıça Athena adına inşa edilen bir tapınak bulunuyor. Athena mitolojide daima ezilen insanların ve kentlerin koruyuculuğunu üstlenmesiyle bilinmektedir. Athena'nın simgeleri arasında ise kumru, baykuş, koç ve balık gibi hayvanlar yer almaktadır.
Assos tarafına giderken uğrayıp görmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.